Evet, herkese selamlar. Nitelikli lise isteyen bir öğrencinin bir günü nasıl olmalı? Şimdi bunu anlatacağım. Özellikle dinlemenizi istiyorum. Çünkü nitelikli bir lise kazanmak isteyen arkadaşlar hep bunları yapıyor. Evet arkadaşlar, öncelikle bilmenizi istediğim bir şey var. Ortalama bir milyon kadar öğrenci her yıl sınava giriyor ve bizler sadece yüzde onluk dilimini, yani ortalama ilk yüz bine girebilen öğrencilerin yerleştiğini görüyoruz. Tabii burada ufak tefek oynamalar oluyor, orası ayrı bir konu. Şimdi sevgili arkadaşlar, madem öyle o zaman sizin o yüzde onluk dilime girebilmeniz için bazı özelliklere sahip olmanız gerekiyor. Bunu da özellikle bir kavramla eşleştireceğim. Lütfen buraya özen gösterin. Sevgili arkadaşlar, sadece L G S'de yüzde onluk dilime girebilmek ya da nitelikli bir lise kazanmak için değil, hayatta başarılı olmak, herhangi bir şeyi elde etmek, çevreniz tarafından sevilmek, lider olmak, iyi bir meslek sahibi olmak. Bunun altını nasıl doldurmak isterseniz doldurun. Yapmanız gereken tek bir şey var. Eğer bir hedefiniz varsa ve onu gerçekleştirmek istiyorsanız yapmanız gereken şey ona emek vermek. Sevgili arkadaşlar, her ne olursa olsun ona maruz kaldığımız müddetçe, yani ona emek verdiğimiz müddetçe, yani onun bizimle olmasını sağladığımız müddetçe işte onun bizimle birlikte olmasına yaklaşabiliriz. Bu yüzden çok iyi keman çalan birinin günde saatlerce keman çaldığını, çok iyi bir futbolcunun günde saatlerce antrenman yaptığını, hatta takım arkadaşlarından sonra bile antrenman yapmaya devam ettiğini ya da çok iyi oyun oynayan birinin saatlerce oyun oynayarak antrenman yaptığını bizler biliyoruz. O zaman şurada bir kere hemfikir olmamız gerekiyor. Eğer bir şeyde başarılı olmak istiyorsak ona emek vermemiz gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, eğer emek verme işini hallettiysek şimdi işin inceliklerine gelelim isterseniz. Eğer nitelikli bir lise kazanmak istiyorsanız günlük soru çözümlerinizin yarısının matematik olmasına özen göstermelisiniz. L G S aslında bize bunu söylüyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü geçtiğimiz yıllarda da belirleyici ders matematikti. Matematik belirleyici ders olduğu için burada ekstra başarı sağlamamız gerekiyor. Yine diğer videolarda olduğu gibi burada da sorma ihtimalinize karşılık hemen cevap vereyim. Hocam matematikte zaten çok büyük bir problemim var. Nasıl halletmem gerektiğini bilmiyorum diğer arkadaşlar varsa onlarca hatta yüzlerce soru çeşidini video çözümlü olarak öncelikle izleyebilir. Ne kadar çok izlerseniz o kadar çok soru çözüm yollarını görürsünüz ve bir süre sonra da sizler bir şey yapmadan zaten soruları çözebiliyor hale gelirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bunun yanında nitelikli lise kazanan arkadaşların bir diğer özelliği var. Bu arkadaşlarımız takdir edersiniz ki bir gün çalışıp beş gün çalışmamazlık yapmıyor. İstikrarlı bir şekilde çalışıyorlar. O emek vermenin ne demek olduğunu tam olarak gösteriyorlar. Bu yüzden sizler her gün çalışmalısınız. Düzenli çalışmalısınız. Bakın çok çalışmalısınız demiyorum. Çok çalışmanıza gerek yok. Ama her gün çalışmalısınız ve düzenli çalışmalısınız. Evet sevgili arkadaşlar, son maddemiz tabii ki videonun geneliyle ilgili. Yapmanız gereken şeylerden en önemlisi vazgeçmemeniz. Bu bir yarış, bu bir yolculuk. Herkes takılır, herkes düşer ama bazıları vazgeçmez. Sizler de o bazılarından olacak mısınız, olmayacak mısınız? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdiden sonra başlasak olur mu? Tabii ki olur. Görüşmek üzere.